Geçelim bir sonraki hissemize. Hangi hisse var sırada? Sahol. Sabancı Holding. Evet, bizde kayıtlı grafiği yokmuş. Hemen arkadaşlar check-up'ını hazırlamaya başlayalım. Katıl aracılığıyla kanalımıza üye olan arkadaşların biraz geç kalıp ondan sonra hisse istediklerine şahit oluyorum. Sizinkiler önemli değil arkadaşlar. Önemli değil derken şöyle. Zaten salı günlerini haftada iki check-up yaptığımız için salı günü check-up sadece sizlere özel. Sayın Mehmet Calip, Sayın Kadir Bey biraz geç kalan arkadaşlar. Ya sizler zaten her halükarda salı günleri yani herkes izleyebiliyor ama sadece sizler hisse yazabiliyorsunuz. Orada detaylı olarak sizinkilere bakıyoruz. Bugün yetişemeyenlerden ben özür diliyorum. <laughs> Peki arkadaşlar. Sahol şu an fiyat 13.47. Efendim. Ha, şişe zaten listede var. Sayın Mehmet Calip. Hissenin fiyatı 13.47 arkadaşlar. Yılbaşından bu yana %21.68 oranında prim yapmış hisse. Ekim, Kasım, Aralık'ta zaten endeksle birlikte Sabancı Holding'de hareketini yapmış oldu. Yalnız şu dakika itibariyle arkadaşlar 19 milyon civarında bir para çıkışı söz konusu. Kimler toplamış hisseyi? QNB, İş Yatırım, HSBC, Vakıf, Piramit, Ak Yatırım şeklinde devam ediyor. Bu bölgede ise Tacirler, Şeker, Bankof. Şimdi yavaş yavaş biraz satmaya başlamışlar hisseyi ama hala elinde yüklü miktarda tutan şirketler var arkadaşlar. Yani hissenin fiyatı da 13.47. Aslında yıl bazında daha %20 civarında bir şey var arkadaşlar. Prim var. Yani diğer BIST 30 hisselerine baktığınız zaman onlara nazaran daha az bir prim. FD'si 0.61, FK'sı 3.53 arkadaşlar. PD'si uygun diyelim. Halka açıklığı %49.09. Son çeyrek bilançosunda yaklaşık 7 milyar civarında arkadaşlar kar elde etmiş Sabancı Holding. Endeks ile birlikte değerlendirelim efendim. Burası XU100 olacak. Evet, şöyle bir. Eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda 14.52 olacaktı son bir ayda. Son iki ayda ise arkadaşlar hissenin fiyatı 13.30 civarında olacak. Yani birbirine yakın diyebiliriz Sabancı Holding ile alakalı.
Evet, pekala. Şimdi hisse bu bölgede olduğuna göre çok bu bölgelere, yani alt taraflara bir destek atmanın bir anlamı yok. Buralarda yeni görüldüğü için arkadaşlar, yani yoksa atacağımız bakın ilk destek şurası olmalı zaten. Tepe seviyeler. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir önceki tepe seviyesi, görülen tepe seviyesi, bakın şu bölgeler, şu bölgeler düşüşte, yani yeni bir tepe zirvesi yenilendikten sonra eğer bir düşüş başladıysa ondan sonra buralar muhakkak bir şekilde arkadaşlar test edilir. Test edilir arkadaşlar. Onu ifade edelim. Biz ama biraz daha yakın bir destek atalım. Şu bölge çalışan bir bölge. 12.85 efendim Sabancı Holding. Şu anda sat konumuna geçmiş ama bugün hareketi güzeldi zaten biliyorsunuz. %4.42 prim yapmış. 12.85 bölgesi Sahol'da kırılmadığı sürece herhangi bir sorun gözükmüyor. Ama 12.85 aşağı doğru kırılacak olursa, bakın bir gün kırılmış, ikinci gün üstünde kalmış ve bu bölge terk edilecek olursa gördüğünüz gibi solu 11.39 11.40 bölgesinde alırız. Bunu da unutmamakta fayda var. Sahol'u da şöyle bir kaydedelim. Önde bir direnç belirtmiyoruz. Zaten tarihi zirvelerine yakın arkadaşlar. Bu nedenle altta bizim takip edeceğimiz bölge önemli efendim diyelim. Peki. Sahol'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.